Herkese merhaba arkadaşlar. Eğlence serisi 8. bölümünde. Videonun sonunda söylerim arkadaşlar oyunu derken bu nasıl bir oyun? He tamam. Bugün arkadaşlar böyle bir değişik bir oyun oynuyoruz. Aa bak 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 bizim. Nasıl kendin topluyorsun? Dayı sen kendin topluyorsun. Dayı kendi topluyor.
<laughs>
Değişik. Ha burada parmağımız test ediyor herhalde. Hadi hadi dede. Dedemizin adı Yusuf olsun. Merhaba Yusuf dede. Merhaba evladım. Ya evladım nereye yönlendirdin ya? <laughs> Tamam dede ya, özür dileriz. Ya nereye yönlendirdin oğlum? Ya özür dileriz ha. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var işte bu. Aferin. Aa çok zor.
Fail.
Tamam.
Failed.
Fail değil. Güzel bir oyun ya. Evet arkadaşlar şimdi ne diyor? Ne haber evladım? Nasılsın? Aa. Bak ya burayı geç, burayı geç, burayı geç. Aynen geç buraya. Kızdı bize. Kızdım size. Neden bir şey almadınız? Ve arkadaşlar yenisinde kardeşim oynuyor. Hadi come on. Büyüğünü yakalıyordun.
Allah.
Aa, çok zor evladım, çok zor. Tamam dedi ya, sen yaparsın. Yapar mıyım?
Para para. Para para. Parayı alsana.
Evladım parayı nasıl alayım ya? Çok zor. Değil dede değil. <gasps> Alıyordu. Yavrum alıyordum ya. Senin şansın çok iyiymiş Eymen. Enes'in şansı çok dedi. Sus dede ya. Basın. Ay!
Enes bu arada bu dönüyorken Enes bak bu dönüyor. Bastığında Enes bir yere bak. Gidiyor.
Ha. Aferin Eymen, sen çok iyi ve şanslı birisin. Sen beni çok iyi yönlendiriyorsun. Evet doğru bence de arkadaşlar. Kardeşim çok iyi oynanıyor.
Basıyorum.
3, 2, 1 ve bitti. Bitti. Güzel miydi acaba ya?
İyi.
Bence güzeldi ya.
İyi iyi. İyi oyun.
Sıra bende. Güzel bir oyun arkadaşlar. Eğlenceli eğlence serisi artık bol bol gelecek. Bakın bol bol. Ben seni geçeyim. Ya niye geçiyorsun evladım? Çıldırtacağım beni. <laughs> Az önceki de çıldırtacağım beni dedi ya. Çıldırmadan gelirsen de kanıma kanıma. <laughs> Hop. Ah be. Ne yapacağım dur. Hop. Ulan nereye ya?
<laughs> Parayı alman gerekiyor.
Bu arada hemen süre var.
Paralar. Ana!
Ah!
Evladım neyi atlaydın ben ya?
Sus.
Evladım ne yapıyorsun ya?
Sus lan. Ulan sesi değişti bir anda ha. Dede, dede, dede. Benim dedem vardı. Küçükken, pardon büyükken inşaatta çalışırdı. Hep inşaatta bol sıçardı. <laughs> Tuvalet kağıdıyla değil, kiremitle götünü silerdi. <laughs> Dede sen nasıl birisin dede? <laughs> Dede, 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 ne yapıyorsun dede? Ay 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 ay.
İkinci el bende.
<laughs> Tamam.
Ver birinci soru.
Aa oyun. Ana. Aa, çalışacağım. Kas yapacağım, kas. Kas yapma bence sen dede. Bence hiç kas yapma. Arcade PvP. Arcade.
Arcade hadi ver.
Sıra sende mi? Yo, bendeydi sıra.
Bende.
Bendeydi, yalan.
Bende.
Ya yalancı ya, yalancı ya, ya arkadaşlar yalancı.
İkinci kez oynuyorsun sen.
Ama yalan.
Hayır, yalan falan filan değil.
Yalan.
Ben de iki kere oynuyorum ya. Ne diyorsun da? Heh, kapatayım mı lan?
<laughs> Hayır hayır.
Kapatayım mı lan videonu?
Hayır, hemen. Hemen bas, hemen bas. Orada para var. Oy.
<laughs>
Lan nereye lan oğlum? Oo, güzel topladım.
Büyük alıyordun. Büyükleri toplamak.
Aga ben büyükleri toplamayı çalışıyorum artık, gelsin büyük. Aa, çok ağır bu, çok ağır, çok ağır, çok ağır, çok ağır. Tamam, çok ağır olsun, hiçbir şey olmaz. Hop! Aa, yes be! Altın çuvalı geldi, işte bu. İşte bu, evet işte bu. Bitti ya.
Ver, ver.
Bitti, çok hızlı bitti.
Şimdi sıra bende her.
Sıra sende. Eymen para harcama, para harcama. Kızdım artık ha size de ha. Sizin de vallahi Allah belanızı versin. Neden bir şey almıyorsunuz?
Lan. Bassana. Tıka basmadı.
Çıka basmadı. Uy. Reklam böyle arada bir izleniyor. Arada bir reklamı sokuyorlar. Video kaç dakika olmuş? Dur tamam. Daha 6 dakika.
Hoppi.
Evladım çok kolay toplattırdın. Evladım güzelinden toplasana. Gördün mü dede kim şanslıymış? Oo, aferin Eymen. Enes hiç şanslı değil. Gördün mü? Enes'in söylediği lafı. Enes'in söylediği laf sana uğur getirdi. İşte bu. İşte bu.
Para. Para diyorum.
İşte bu. İşte bu. İşte bu ya. Ben sıkıldım. <laughs> Bu anne her şeyi topluyor ya bu. Aa, elmas var, elmas. Elması görüyor musun? Evladım elmas daha değerli. Elması tuttur bana. 15 saniye var. Sağ üstte arkadaşlar. Level 2'deyiz.
Allah.
Oy. Evladım çok az kalmıştı ya.
Allah Allah Allah.
5 4 3 2 1 ve bitti.
Allah. 3. Allah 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 Allah. De.
Bence güzeldi ya. Lan ne oldu? Bence güzeldi. Bu arada arkadaşlar oyunun adı arkadaşlar Altın Madencisiymiş. Burada zaten Gold Miner yazıyor. Herhalde İngilizcesidir. Benim İngilizcem olmadığı için. Ankara'dan dünyaya.
Ya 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 ya. Eskan.
Evet arkadaşlar başlayacağız. Kapat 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 videoyu kapat videoyu kapat videoyu kapat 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 videoyu kapat kapat.
Bari şuraya gelip. Allah kahretsin. Yok kapan. Nerede oyuncu?
Lan vallahi senin gibi noob.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evladım ya.
Taş.
Evladım elmas gördüm sağ altta sağ. Aa evladım güzel ama çıkar. Aa kollarım. Vay kasım çok iyi benim kasım çok iyi olacak. Evladım nereye ya? Taş ne ya? Taş toplamak istemiyorum. Evladım sol taraf çok zengin bak. Orası gözüme girdi. Boş ver, boş ver dedesi, biz elması alalım. Bence de ya bence. Vallahi çok iyi olur elması almak.
Önünü açtım. Oranın önünü.
Ay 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 evladım neden tutturamadın? Evladım Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah artık kapatabil, artık kapatabil ya, artık kapatabil ya. Evet arkadaşlar balık yerine geldik ya. Anam fareler var. Evet yavrum burası tehlikeli olabilir. Dikkatli olalım. Ya dede ya boş ver ya. Bizde tehlike yoktur ya. Ne tehlike yoksa baksana şunlara. Boş ver dede.
Büyükünü toplamayın.
Ne?
Ne? O da mı toplanıyordu?
O da mı toplanıyordu? Evet evladım. Onları ben evde pişirip yiyeceğim. Çiğ çiğ yerim hem de pişirmeden. Sen de delisin. Sen Müslüman değilsin. Kesinlikle ben inanmıyorum. Evladım ne diyorsun? Ne diyormuşum dede? Evladım beni kızdırma, girerim oraya kaslarımla. Senin kaslına da sana da. Kask diyecektim ha, kas. Evladım 5 saniye aslansın hadi. Bitti evladım. Son anda bir tane daha yakaladık. Ve arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bitiyor videomuz. Ve altın madencisi oyununu oynamayı kesinlikle unutmayın. Bakın kesinlikle. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu videoları aynı video, aynı oyun videolarını tekrardan oynamadığım için geri siliyorum arkadaşlar bu oyunları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Like atıp abone olsunlar değil mi?
Evet.